Selam, merhaba arkadaşlar. Yapı ile ilgili kelimelerin isim ve fiil kökünü bulmaya çalışıyoruz. Varlık kelimesi arkadaşlar. Varlık kökü vardır arkadaşlar. Vardan varlık olmuş arkadaşlar. Bu isim kök. Bu bildiğimiz varmak değil arkadaşlar. Varlık isim. Saygılı, bunun kökü saydır. Saymak fiil kök. Saydan saygı, saygıdan saygılı olmuş arkadaşlar. Fiil kök, kök ve isim kök mü fiil kök mü şu an buluyoruz. Güvenli, bunun kökü güvendir. Güvenmek fiil köktür. Süreç, sürmekten süreç fiil kök arkadaşlar. Sürmekten süreç olmuş. Kork, bunun kökü korkmak fiil kök. Uz, uzay, uzdan uzamak arkadaşlar. Uzmak olmayacağına göre isim kök arkadaşlar. Uzdan uzay olmuş arkadaşlar. Bunlar aynı zamanda hepsi yapım eki almış arkadaşlar. Bunların içinde sadece saygılı kelimesi gövdeden türemiştir. Çünkü iki tane yapım eki almıştır arkadaşlar, bilginize. Görüşürüz.